Biz hemen meclise dönüyoruz sayın seyirciler. Zira mecliste de e, bir ortak deklarasyon hazırlığı vardı. E, yaşananları konuşacağız. Meclis İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Sayın Mustafa Yeneroglu can yayında konuğumuz. Ee, Sayın Yeneroglu hoş geldiniz efendim. Kusura bakmayın beklettik. Canlı yayınlar çünkü e, peş peşe geldi açıklamalar.
Hoş bulduk efendim.
E, bu vesileyle Cumhurbaşkanı'nın ilk değerlendirmesini almış olduk. E, sizin yorumunuzu alalım. E, yurt dışındaki Türklerle ilgili e, tabii ki çok güçlü bilgilere sahipsiniz. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz ve sonrasında e, bir istişareniz oldu mu acaba e, dış temsilciliklerle?
Evet, e, şimdi e, kararı tabii ki Türk-Alman e, dostluğu açısından e, kesinlikle e, bu dostluğa hizmet etmeyecek. E, tam tersi Türk-Alman ilişkilerini e, tartışmaya açacak. Özellikle son aylarda yürütülen birçok tartışmanın yanında yeni, gereksiz e, e, Türk-Ermeni ilişkilerine de ciddi manada zarar verecek bu şekilde e, soykırım kavramını da, hukuki bir kavram olan soykırım kavramını da bu şekilde siyasallaştırarak, siyasal e, çatışma aracı olarak değerlendirerek e, böyle bir e, netice ortaya koymuş olmalarından dolayı Alman Meclisi'nin ortaya koyduğu yaklaşımı kınıyorum her şeyden önce. Ancak bunun ötesinde maalesef Alman Meclisi hep şunu göz ardı etti. Son aylarda da e, Türkiye'ye yönelik yaklaşımlarında, mülteci krizinde de aynı yaklaşımı ortaya koydular. Hep tek taraflı meseleyi değerlendirip e, Türkiye ile ilgili e, sanki Türkiye onları rahatsız edecek bir tutum içerisindeymiş gibi. Bunun sebebi de e, eskiden eskiye dayanan bu asimetrik ilişkinin sürdürülmemesi noktasında Türkiye'nin kararlılığı neticesinde Almanya'da işte bir anti-Türkiye havası var. Bu anti-Türkiye havası son iki yılda bu Ermeni e, soykırımı iddiaları meselesine de dönüşmüştü. Geçen yıl Alman hükümeti e, yine Yeşiller Partisi eş genel başkanı tarafından getirilen bu önergeyle ilgili uluslararası herhangi bir bağımsız mahkemenin bir kararı olmaksızın hükümet olarak böyle bir şeye destek vermeyiz şeklinde bir yaklaşım üzerinde geri çekildi. Ama bu sene Nisan ayında tekrar gündeme getirildi ve Hristiyan Demokrat Partisi ile böyle bir mutabakata varıldı. Bu da Nisan ayında yapıldı. Nisan ayında da Avrupa Birliği e, Türkiye zirvesi öncesi e, ve Almanya-Türk ilişkilerinin çok önemli olduğu, mülteci kriziyle ilgili pazarlıkların da devam ettiği bir ortamda bunu gündeme alıp Türkiye'yi kızdırmayalım, Haziran'a erteleyelim şeklinde bir yaklaşım üzerinde böyle bugün neticelenmiş oldu e, maalesef. Ama bu süreci özellikle anlattım ki bu süreçte de nasıl çifte vatan e, şey çifte standart bir yaklaşımın söz konusu olduğunu görebilirsiniz.
Evet, Sayın Yeneroglu, efendim, bir efendim,
Diğer tarafta tabii Almanya'da üç milyondan fazla Türk yaşamakta.
Sesimi e, duyuramadım. Sayın Yeneroglu, şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz yıl yüzüncü e, yılıydı bin dokuz yüz on beş e, olaylarının. E, biliyoruz ki Ermeni diasporası dünya çapında harekete geçti. Almanya o açıdan gözlerin çevrildiği noktaydı. E, nihayetinde Yahudi soykırımı tanınmış olan tek soykırım, şu anda ilk tanınmış soykırım. E, e, buna e, Yahudi cemaatinin de yaklaşımını biliyoruz. E, Ermeni olaylarının bin dokuz yüz on beş olaylarının soykırım olarak tanınması gerçek bir soykırım olan e, Almanya'daki bu Nazi Yahudi soykırımını sulandırma girişimidir diye bir mutabakat da vardı. Almanya'nın geçtiğimiz yıl çok daha sembolik, işte yüzüncü yıl gibi bir noktada e, frenlediği böylesi bir tasarı bu sefer niye frenlenmedi diye ben size sormak istiyorum. E, bir yandan e, Merkel'e yönelik bir e, içeride tepki olduğunu biliyoruz. Çünkü işte mülteci krizi ve herhangi bir kriz bölgede ancak Türkiye ile çözülebilir tavrını koyduğunu ve bu yüzden de e, tırnak içinde kaybettiğini biliyoruz Alman siyaseti e, cephesinde. Yani bu sefer niye frenlenmedi? E, ne oldu da yüzüncü yılda olmayan yüz birinci yılda oldu ve sonrasına nasıl yansır? Sizi dinleyelim efendim.
Bir kere bu, bu sefer frenleme noktasında zaten bir çaba yoktu. E, Merkel'in, e, yani Şansölye Merkel'in, Dışişleri Bakanı Steinmeier'in e, bugün mecliste olmaması e, bu konuda e, yanlış algılamalara vesile olmamalı. Onların mecliste olup olmaması çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü Hristiyan Sosyal e, Hristiyan Demokrat Parti ile e, Sosyal Demokrat Parti e, iktidar ortağı olarak e, onların mensubu bulunan milletvekilleri e, mecliste çoğunluğu oluşturmakta. Onların kararı belirleyici oldu ve onların tamamı da e, bu önerge lehinde oy kullandı. Tabii e, bunun asıl temelinde şu yatıyor. Son zamanlarda Hristiyan Demokrat Parti içerisinde gerçekten Türkiye'ye yönelik çok ciddi hasmani duygular ön plana çıkıyor. Bu sosyal medyada, açıklamalarda çok net bir biçimde ortaya çıkıyor. Türkiye'nin mülteci kriziyle ilgili süreçte Almanya'nın arzu ettiği doğrultuda hareket etme, etmemesi üzerine Almanya'da tepkiler artıyor ve arttıkça da sonuçta orada var olan kibir sanki Türkiye onları devamlı işte mülteci kriziyle ilgili süreçteki e, elindeki imkanlarla test ediyormuş, hatta e, bu, bunu koz olarak kullanıyormuş şeklinde Alman medyasına yoğun bir biçimde yansıtılıyor. Ee, yine e, Almanya'da e, Türkiye ile ilgili mülteci krizinin ötesinde maalesef e, terörle mücadele noktasında da çok farklı bir hava söz konusu. Alman medyası bunu Türkiye'nin terörle mücadelesi noktasındaki ortaya koyduğu güvenlik, özgürlük hassasiyetini tamamıyla göz ardı ederek farklı bir görüntü ortaya koymakta. Bunların tamamının oluşturduğu bir bütün var ve Cem Özdemir de Bu e, Türkiye karşıtı havayı da son yıllarda ciddi manada besleyen, bunu teşvik eden, güçlendiren bir noktada eminim. Yani ben bunun özellikle soykırımın, e, Yahudilere yönelik uygulanan e, soykırımın e, sulandırılması gibi bir e, durum olarak değerlendirmiyorum. Sebebi de şu, e, Almanya aslında geçen yıl e, Namibya'da Alman İmparatorluğu döneminde e, Herero ve e, Nama kabilelerine yönelik e, Alman İmparatorluğu ordularının yaptığı katliamın da e, soykırım olarak değerlendirilmesi gerektiği noktasında bir görüş belirtti. Ancak o süreçten sonra da bugüne kadar pazarlıklar e, ne hikmetse devam ediyor. Daha da resmi bir şekilde özür dilenmedi, resmi bir biçimde kabul görmedi. E, Buna rağmen böyle bir tutum içerisinde bugün bulunması ve bunu ortaya koyması hem Almanya'daki üç milyondan fazla Türk'ün e, duygularını ne kadar göz ardı ettiklerini, hem de Türk-Alman ilişkilerinin bu kadar yoğun, bu kadar derin bir durumda olduğu, Türk-Alman ticaret hacminin bu kadar yoğun olduğu bir ortamda Türkiye'yi rahatsız edecek bu tutumda bulunmaları ve aynı zamanda Türk-Ermeni ilişkilerine de zarar verecek bu yaklaşımda bulunmalarını e, kabul etmek e, maalesef mümkün değil.
Biraz iç kamuoyunda yaratılan e, siyasi e, atmosfere anladığım kadarıyla e, Almanya Şansölyesi'nin e, en azından geçtiğimiz sene koyduğu daha önceki yaklaşımını koymasına engel olduğu yorumunu sizden alıyoruz. Türkiye'nin e, tepkisi açısından sormak istiyorum. Önce Başbakan Binali Yıldırım ilk değerlendirme kendisinden gelmişti. Katıldığı bir etkinlikte halka hitap etti. Büyükelçimizi geri çağırdık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce sizin de takip ettiğiniz canlı yayında e, Büyükelçimizi geri çektik, istişareleri yapacağız. Daha sonra attığımız gereken adımları atacağız dedi. Şimdi bunlar ne olur? Ne olmalı? E, çok ciddi Başbakan Binali Yıldırım'ın e, açtığı yeni bir sayfa, e, açmak istediği yeni bir sayfa olduğunu biliyoruz. E, çok dost, az düşman, düşmanları azaltmak. Bu açıdan bakıldığı zaman da dış politikada da e, e, yeni bir makas, bir makas değişimiyle başka bir yola e, seçilecek diye bildiğimiz dönemde Sayın Yıldırım, Sayın Başbakan e, Almanya bir dostluk sınavı verecek demişti. Almanya e, bu sınavda e, kaybetti diyor muyuz şimdi? Sizin yorumunuzu alalım ve tabii bundan sonra yaptırımlar nasıl olacak?
Maalesef Almanya Tabii maalesef Almanya bu dostluk sınavında şimdilik sınıfta kalmış oldu. Fakat ben şunu ifade etmek istiyorum. Hayatının çok büyük bir bölümü Almanya'da geçmiş birisi olarak Türk-Alman ilişkilerinin derinliğine, Türk-Alman ilişkilerinin çok boyutluluğuna güveniyorum. Ve Türk dış politikasında bu meseleyle ilgili tabii ki hükümetimiz gereken tepkiyi ortaya koyacaktır. Ama bu tepkinin de Türk-Alman ilişkilerini kalıcı bir biçimde zarar vereceği, zora sokacağı bir nitelikte olmamasını da şahsen ümit ediyorum ve adımlarımızı temkinli ama Türkiye'nin hassasiyetlerinde en üstün seviyede dikkate alacak bir biçimde göstereceğimize dair kararlı bir tepki bekliyorum.
Şimdi özellikle önümüz yaz, daha pragmatik hani iz düşümlerine bakmak gerekirse bir yandan e, Sultanahmet'teki o terör örgütü IŞİD saldırısı, daha sonra Alman turistlerin e, sayısına bir miktar azalma var diyorduk. Rusya ile yaşadığımız e, kriz, o dinmeyen gerilim bir yandan e, turizmimize çok olumsuz yansımıştı. Hani Türkiye'nin atacağı e, adımlar, e, yaptırımları e, böyle pragmatik yaklaşımlarda etkiler mi? E, Onu da sormak istiyorum ve e, Büyükelçinin çağrılması e, sonrasında e, A B Komisyon Başkanı Juncker e, bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben e, bu anlaşmayı ortadan kaldırmayı bir kere daha düşünsün gibi uyarı niteliğinde bir yaklaşımı vardı. Hem bu mülteci anlaşması hem de tabii ki ikili ilişkiler, ekonomik ilişkiler açısından nasıl iz düşüm bekliyorsunuz, öngörüyorsunuz?
Tabii e, Almanya'ya turizmden bahsettiniz. Her yıl beş milyondan fazla turist geliyor. E, Türk-Alman tica- ticari hacmine baktığımız zaman e, Türkiye'nin e, en önemli ticari müttefiki olduğunu görüyoruz. Ama e, bu pragmatist yaklaşımlar e, sonuçta ortadaki vakayı değiştirmez. Almanya e, ortaya gerçekten dostluğa sığmayan bir yaklaşım ortaya koymuştur. Ben e, Türk-Alman ilişkilerini daimi ve kalıcı olarak e, zora sokmayacak ama e, uygun bir tepkinin gösterileceğini düşünüyorum. Burada özellikle şunu ifade etmek gerekiyor. Bakın burada Alman parlamentosunun verdiği kararın bizim için herhangi bir anlamı yok. Hukuki olarak herhangi bir anlamı, bağlayıcı bir şey yok. Almanya bu noktada aslında e, kendi aynasına e, yani Türkiye Almanya'ya son zamanlarda o kadar çok ayna tuttu ki en son şu mülteci krizi meselesinde bakın burada parlamenterler bugün ne diyor? İşte Türkiye'yi vicdani bir muhasebeye davet ediyoruz diyor. Oysa Türkiye bu vicdani muhasebe noktasında özellikle son yıllarda dünyanın her yeri, her bir ülkesi için örnek olacak bir yaklaşım ortaya koydu. Milyonlarca insanı mutlak ölümden kurtardı. Bu noktada Avrupa Birliği ne yaptı? Konforuna sığındı. Türkiye'ye bir taraftan sözde insani çağrılar yaparken de diğer taraftan Yunanistan'ın da sınırları kapatması ve mültecilerin de Avrupa Birliği'nin, Avrupa ülkelerinin konforunu bozacak bir noktaya gelmemesi için bir gayret sarf etti. Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor. Almanya'nın iç siyaseti açısından Merkel'in pozisyonu çok kolay değildi. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Ama bu bu şekilde çözülebilecek bir husus da değildi. Merkel son aylarda özellikle Sol Parti, Yeşiller Partisi ve hatta koalisyon ortağı Sosyal Demokrat Parti tarafından e, Türkiye ile olan ilişkilerde zora sokulan e, bir baskıyla karşı karşıyaydı. Almanya'da Mart e, ayında yapılan eyalet seçimlerinde ciddi bir kayıp elde etti hükümet partileri. E, Almanya'da aşırı sağ parti ciddi manada güçlendi. Bunları da dikkate alarak e, kamuoyunda Türkiye'ye yönelik e, propagandaları, Türkiye anti-Türkiye propagandaları da dikkate alarak böyle bir yaklaşım ortaya koymuş olabilir mi? Olabilir. Bunlar spekülatif yaklaşımlar ama bunların hiçbirisi Türkiye ile olan e, derin dostluğu, Türkiye ile olan e, gerçekten çok yoğun ilişkileri bu şekilde e, sıkıntıya sokabilecek nitelikte olmadığını düşünüyorum.
Evet. Sayın Yeneroglu, son soru. Bir tepki, güçlü bir tepki derken tabii ki Alman parlamentosu Bundestag'a karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir ortak deklarasyon girişimini grubunuz tarafından atılan, atılacak adım olduğunu biliyoruz. Daha önceki benzer ortak deklarasyon girişimlerinde olduğu gibi H D P'nin imza vermeyeceği noktasında an itibariyle geldiğimiz son durum budur. Ortak deklarasyon ve meclisten çıkacak sesi, son olarak bunu değerlendirmenizi rica edeyim.
Ortak deklarasyonun sonuçta önemli olduğunu düşünüyorum. Türk e, parlamentosu bir bütün halinde mümkün mertebe e, Türkiye'nin hassasiyeti, Türkiye'nin menfaati noktasında ortak bir yaklaşımın e, ortaya koymasının önemli olduğu kanaatindeyim. H D P'nin e, bu noktada bu e, e, ittifaka dahil olmamasını ben e, sürpriz olarak değerlendirmedim. E, sebebi de son aylarda H D P'ninle birlikte hareket eden, H D P'nin Avrupa'da e, seslendiricisi olan siyasi partiler ve e, özellikle Yeşiller Partisi eş genel başkanının e, bireysel mücadelesi ve gayreti neticesinde Almanya'da böyle bir sürecin ortaya çıktığını düşünürsek H D P sadece e, teşekkür etmiş oluyor. H D P bu konuda samimi de davranmıyor. H D P dışarıda e, bu soykırım tezlerine bir nevi destek verirken e, iç politikada bu noktada biraz daha sessiz kalma yolunu seçiyor. Oysa sonuçta H D P'nin müttefikleri olan insanlar e, Türkiye aleyhinde süreci işletme noktasında gayret ortaya koyanların başında gelmektedir.
Meclis İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Sayın Mustafa Yeneroglu, çok teşekkürler. Sağ olunuz katıldığınız için.